Sahip olduğunuz tüm ünvanları, rolleri, ilişkileri ve eşyaları bir kenara bırakırsanız siz kimsiniz? Uzmanlar bu videoyu izleyen yüz kişiden seksen beşinin aksini düşünse de kendisini tanımadığını söylüyor. Böyle bir soruyla giriş yapmamın nedeni bir gözlemim. İnsanlar özellikle kurumsalda birbirleriyle tanışırken ya da bir ortama kendilerini tanıtırken title'larını, yani iş ünvanlarını söylüyor. Peki iş ünvanınızı, ilişkilerinizi, anne, baba, çocuk gibi rollerinizi bir kenara koyarsak siz kimsiniz? Bu sorunun cevabı genellikle yok. Kendini tanımak kim olduğunu, nereden geldiğini ve nereye gideceğini bilmektir. Bu tanımdan bile aslında konunun ne kadar önemli olduğu anlaşılıyor. Yönü belli olmayan bir gemiye en güçlü rüzgar bile yardımcı olamaz. Etkili iletişimin bu kadar önemli olmasının nedeni mutlu bir yaşamın temeli olmasıdır. İnsan ancak kendisiyle barışık, özgüveni yüksek olursa ve kendisine inanırsa, yani önce kendisiyle olan ilişkisini hallederse başkalarıyla da iyi ve sağlıklı ilişkiler kurabilir. Peki ne sıklıkla kendinizi dinliyor, kendinizle konuşuyor ve kendinizle barış imzalıyorsunuz? Tahminim bu hayat koşuşturmacasından pek vaktiniz yok. Yani hemen hemen hiç. Kendinizle barış imzalamak için hemen şu an bir adım atabilirsiniz. Örneğin biraz sonra kendini tanımakla ilgili yapacağım önerilerden bir tanesine başlayabilirsiniz. Ya da bir kağıt çıkarın. Kendinizde eksik olduğunuzu düşündüğünüz yönlerinizi listeleyin. Karşısına da iyi olduğunuzu düşündüğünüz, kendinizle gurur duyduğunuz yönlerinizi yazın. Ne dedik? İnsan sürekli olumsuzu düşünme eğilimindedir ve beynimiz olumsuzu daha kolay kaydeder. Sürekli eksik olduğunuzu düşündüğünüz o bir iki yönünüze takılmaktan, sürekli onu düşünmektense bakın bakalım başka hangi özellikleriniz varmış. Korkularınız mı var? Hepimizin var. Hemen bir korkunuzun üzerine gidin. En kötü ne olabilir? Tüm bu çalışmaların ön koşulu dürüstlük. Kendinize karşı dürüst olun. Kendini gerçekleştirmek kavramını duymuşsunuzdur. Kendini gerçekleştirmek uzun bir yol ve fark etmekle başlıyor. İnsan kendisini tanımaya adım attığında gideceği yer kendisini gerçekleştirdiği bir dünya. Evet, yine bir gözlemimle konuyu bağlayarak önerilerime geçiyorum. Bugüne kadar çok zeki, çok çalışkan, çok iyi eğitim almış, kendisini çok geliştirmiş, çokun da çoku, iyinin de iyisi insanlarla tanışma fırsatım oldu. Bazıları sürekli işlerinden ve hayatlarından şikayet ederken bazıları son sürat hedeflerinin arkasından gidiyor. Bazıları kendilerinde kollarını kaldıracak enerjiyi bulamazken bazıları neredeyse durmak bilmiyor. Sizce hemen hemen aynı özelliklere sahip bu insanların yaşamlarını birbirinden bu kadar farklı yapan şey ne? Hemen söylüyorum, bakış açıları, hayata bakma şekilleri.
Evet, bazıları ortalama bir yaşamı seçerken bazıları kendi isteklerinin ve hedeflerinin arkasından korkusuzca gitmeyi seçiyor. Bu bir seçim. Kendilerini çok iyi tanıyorlar. Ne istediklerini biliyorlar. Dolayısıyla başkalarını da iyi tanıyorlar ve iyi ilişkiler kuruyorlar. İnsanlar genellikle kendilerini gözlemlemekten kaçınıyor. Bu nedenle de kendini tanıma, yani özfarkındalık çalışmaları yapılan en zor çalışmalardan biri. Eğer savaş boyalarınızı sürdüyseniz önerilerime geçiyorum. Kendinize küçük bir not defteri edinin. Her gün tatmin olduğunuzu hissettiren, size kendinizi memnun hissettiren tek bir olayı not alın. Biçim önemli değil. Bir cümle olabilir, hatırlatacak bir kelime olabilir. Olay da çok önemli değil. Burada önemli olan duygularınız. Ee, örneğin ben çok yemek yapmakla ya da böyle detay masa hazırlamakla e, çok vakit kaybetmek istemem. Öyle şeyleri pek yapmak istemem. Ama bazen özenirim ve çok güzel bir masa hazırlarım. Bakıp evet bugün keyifli vakit geçireceğiz derim. Burada önemli olan kendinizle ilgili çıkarımlarda bulunmak. Benim örneğimden e, bir keyif insanı olduğumu anlamam çok uzun sürmedi. Güvendiğiniz insanlardan geri bildirim isteyin. Bir detayla. Kimden isteyebiliriz? Yine kendimden örnek vereyim. Ben bilgiye, gelişime değer veriyorum. Bu konuyla ilgili geri bildirimi kimden isteyebilirim? Eğer iki üç hocaya sorarsam muhtemelen önüme iki üç tane öğrenme yolu açacaklar. Eğer hiç bu konularla ilgilenmeyen birine sorarsam yine muhtemelen abartılı yorumlarla karşılaşacağım ve egom şişecek. Eğer kendime ayna tutmak istiyorsam kendi seviyemde birine sorabilirim. Burada önemli olan aslında şu: geri bildirimi hangi amaçla istiyorum? Eğer geri e, gelişim için istiyorsam hocalara sorarım. Eğer kendime ayna tutmak, kendimi olduğu gibi görmek istiyorsam kendi seviyemde birine sorabilirim. Duygularımız bize bir şey anlatmaya çalışır. Bir tehlike, bir ihtiyaç, bir eksiklik olabilir anlatmaya çalıştığı şey. Örneğin çok mutlusunuzdur ve size ben tamım, şu an ne yapıyorsan yapmaya devam et der. Duygularınızı, nedenlerini ve tepkilerinizi gözlemleyin. Neden kaygılıyım? Geleceğimde bir tehlike mi öngörüyorum? Ya da neden üzüntülü hissediyorum? Neyin eksikliği var? Ya da çok keyifliyim. Gerçekten beni bu kadar keyiflendiren şey ne gibi? Aslında tüm bunları anlamak değil mi biraz da kendimizi tanımak? Değerlerinizi bulun ve yaşamınızla örtüştürün. Değerlerimiz kim olduğumuzun özüdür. Bu konuyu burada çok fazla detaylandırmayacağım. Bunun için değerlerimizi nasıl bulabiliriz videomu izleyebilirsiniz.
İnsanları tanımak için onlarla vakit geçirmemiz gerekir. Kendimizi tanımak da çok farklı değil. Kendinizle vakit geçirin. Yapabiliyorsanız her gün, yapamıyorsanız haftalık on beş günlük zamanlar ayırın kendinize ve kendinizi dinleyin. Bu süreçte o zaman aralığında yaşadığınız uç, e, duyguları, bununla neden olan olayları ve tepkilerinizi düşünebilirsiniz. Doruk deneyimler sonrasında yaşadığımız uç duygularımız kim olduğumuzun anahtarıdır. Evet, kendimizi tanımak çok önemli bir şey. Bununla birlikte kendimizle iyi ilişki kurmak başka bir şey. Kendimizle iyi ilişki kurmak için önerilerim ise şunlar. Ne istediğinize karar verin ve harekete geçin. İstediğinizi elde ettiğinizde yaşayacağınız o duyguyu hayal edin. Yani olumlu bakın. Kaygı ve endişeden kurtulun. Sürekli kaygılanarak, geleceğinizdeki bir tehlikeyi düşünerek gününüzü yaşayamazsınız. En önemlisi kendinizle iyi bir ilişki kuramazsınız. Yine bunun için kaygı videomu izleyebilirsiniz. Sürekli aklımızdan geçirdiğimiz, detaylandırdığımız düşüncelerimizi bilinçli ya da bilinç dışı gerçekleştiririz. E, bilinçaltımızda doğru yanlış yoktur. Biz ne gönderirsek olduğu gibi kabul eder. Ve bir düşünceyi sürekli düşündükçe, ger-, e, detaylandırdıkça bunu gerçekleştirmesi için bilinçaltımıza izin vermiş oluruz. İşte bu durumu kendinizi değiştirmek, geliştirmek istediğiniz yönleriniz için kullanabilirsiniz. Laf aramızda bence hayal panolarının sırrı da bu. Başarı için rol modellere, idollere ihtiyacınız yok. Sizin başarı tanımınız ne? Kendi başarı tanımınızı yazın ve onun peşinden gidin. Evet, dozunda rekabet gerekli. Rekabet gelişimi getirir. Ancak bu konuda bir rekabete ihtiyacınız yok. Kendinizi aşın. Ee, sanıyorum hedeflerim, vizyonum, planlarım olmadan yaşayamazdım. Tüm bunlar yaşamımı düzende tutmama yardımcı oluyor. Yaptığımız en büyük hatalardan biri kendimize hedef koymayı, plan yapmayı profesyonel hayatla bütünleştirmek. Herkesin kendisine göre hedefi olabilir ve bence olmalı da. Şu sorunun cevabını bulduğunuzda büyük fark yaratırsınız. Size hayatınızdaki bir konuyu değiştirmek için bir şans verilecek. Ve fakat bir şartla. Değiştirmek isteyeceğiniz bu konu hayatınızda olan diğer en az üç konuyu da olumlu yönde etkileyecek. Yani kaldıraç görevi görecek. Bu konu ne olurdu? Bunu bulun ve çalışın. Evet, yine hatalarımıza geldik. Bu konuyu kaç kez tekrarladım hatırlamıyorum. Eğer hatalarımızdan dersler çıkarıp geriye atmazsak kendimizle iyi bir ilişki kuramayız. Şunu net olarak bilin.
Ara sıra tembellik yapan da benim, çok heyecanlandığında durmaksızın çalışan da. Ara sıra agresifleşen de benim, çok keyiflenip hoş sohbet bir insan olan da. Ara sıra hatalar yapan da benim, hatalarından dersler alıp ilerlemeyi öğrenen de. Evet, ben bunların tümüyüm. Ve dünya üzerinde böyle olmayan tek bir insan yok. Ve hayatta bazen yavaşlamaya, dinlenmeye de ihtiyacımız var. İstediklerimizin peşinden gitmekle ilgili genellikle iyi planlama yapmayı ve asla vazgeçmemeyi öneririm. Bununla birlikte bizler maraton koşucusu değiliz. Sürekli koşamayız. Arada yavaşlamaya, durmaya, keyif almaya ihtiyacımız var. Arada yavaşlayın ve hayattan mola alın. Evet, başarılı olmuş, hayattan tam tatmin sağlayan insanlar tüm bu konularını halletmiş insanlar. Bu yolculuk uzun bir yolculuk. Bununla birlikte kendinizi keşfetmeye başladığınızda çok keyifli bir yolculuk. Bu önerilerle adım attığınızda inanıyorum ki hayata daha farklı bakmaya, daha farklı hissetmeye başlayacaksınız. Jung ne demiş? Dışarıya bakanlar düş kurar, içeriye bakanlar uyanış yaşar. İletişimi konuştuğumuz bu noktada tabii ki ideal olanı konuşuyoruz. Bununla birlikte iletişim her zaman ideal bir şekilde gelişmiyor. Örneğin insanların birbirlerine oynadıkları oyunları konuşmazsak tam olarak iletişimi konuşmuş olmayacağız. Bu nedenle bir sonraki videom insanların birbirleriyle oynadıkları oyunlarla ilgili. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.